Kanka saat geç oldu, eve mi dönsek acaba ya? Yok oğlum, ne kızacak ya, ben kaç yaşında adamım, hiçbir şey diyemez bana. Baba saat kaç olmuş, sen daha yatmadın mı? O arkandaki bez parçası ne? Saat kaç lan hayvan herif? O bez parçasıyla da ağzını bağlayacağım ki komşular dayak yerken bağırtılarını duymasın. Kanka baban arabayı izinsiz aldığı için bir şey demesin. Yok ya, bir şey demez kanka. Onun malı benim malım. Hem ben arabayı aldığım gibi aynı park ederim, hiç anlamaz bile. Oğlum sen ne zaman uslanacaksın ya? Baba ne yapayım, benim hiçbir suçum yok, araba bana geldi çarptı. Cana geleceğine mala gelseydi keşke. Zaten cana gelmedi baba, mala geldi. Arabanın levyesini niye getirdin baba? Mal derken seni kastettim mal herif. Sen nasıl arabanın her tarafını yamulttuysan ben de bu levyeyle senin her tarafını yamultacağım. Ulan oyuna para yüklemem lazım ama param da yok. Babamın kredi kartı bilgilerini biliyorum ya. Babamın kredi kartından çekeyim. O kadar işlem arasında nereden fark edecek ya? Baba hoş geldin. Ulan sen bugün benim kredi kartından oyuna para mı yükledin lan? Yok baba, nereden çıkarttın? Bankadan mesaj geldi lan hayvan herif. Gel buraya, ağzını burnunu kıracağım.